Ah diyor ah ben gençliğimde ne zayıftım, çocuk doğurdum, kilo aldım ve bu kiloları bir türlü veremedim diyenlere özel bir formül var Hatice'den.
Bunu çok duyuyoruz Alişan. Genelde hanımlar bu bahanenin altına bence sığınıyorlar. İşte çocuk doğurduktan sonra bir türlü kilom gitmedi ne yaptıysam. Ama bence bunu demeden önce hemen bu tarifimi deneyin, inanılmaz etkili. Çünkü görüyoruz çocuk da doğuranlar var gayet fit. Doğru mu? İyi beslendikten sonra, sağlıklı beslendikten sonra çocuktan sonra kilo kalmayacaktır. Ama siz hamileyken, gebeyken üç kişilik beslenirseniz, emzirirken iki kişilik beslenirseniz tabii ki de olmaz. Evet, çocuğuma iyi bir süt vermeliyim. Gebeyken de çocuğum beslenmeli ama zaten şunu bilmeliyim. Her gün kebap yersem çocuğuma çok iyi süt gitmez.
Aa, kebaba laf söyledi burada.
<laughs>
Başka?
Yani dengeli, sebze de olması gerekli, yoğurt da olması gerekli.
Her gün muhlama yersen
Tabii her gün makarna yersen çocuğuna çok iyi süt gitmez. Her gün kar-, karbonhidrat yersen çocuğuna çok iyi süt gitmez. Yani paketli gıda.
sağlıklı besleneceksin.
Gebeler tabii de tamamen tehlikeli. O yüzden bu tarifim çok etkili. Bu tarifimde zerdeçal. Zerdeçal tam bir antikanserojen. Kansere karşı korunmak istiyorsanız zerdeçalı kullanacaksınız. Ancak kan sulandırıcı kullananlar kullanmamalı. Bakın bu hatayı sakın yapmayın. Çünkü kanı sulandırma özelliği var.
Bu önemli.
Evet, zerdeçalı bu kişiler kullanmasın. Bir çay kaşığı ılık suyla yapıyoruz ama zayıflamada, zayıflamak isteyenlerin uygulayacağı su tarifi sıcak olsun.
Yine ılık su mu, sıcak su mu? Tamam. Tamam.
Çünkü sıcakta bulaşıklar da iyi yıkanır ya, yağlar da daha iyi çözünür Alişan.
Ha, peki.
Evet, o mantıkta.
Vücudun içi de zaten sıcak.
Evet, evet, evet yani öyle düşünün.
Biraz daha sıcak olursa.
Nasıl bulaşıkları sıcak suda yıkayınca daha iyi çözünür? Göbek yağları da, e, basen yağları da bu böyle. Bir çay kaşığı dolusu ekliyorum. Hiç elinizi korkak alıştırmayın hanımlar. Beyler, beyler de uygulayabilir bu arada. Sadece hanımlara değil.
Onun da onun da isteyeni var şu anda. Sipariş geldi.
Hemen şöyle güzelce karıştırıyorum ve zencefili ekliyorum. Biraz önce bahsettim. Metabolizmayı hızlandırmada yağ yakıcı özelliği çok fazla.
Oo.
Limonu ekliyorum. Çok basit. Hemen içiyoruz. Yani iki dakikamızı almadı Alişan.
Sadece zerdeçal, zencefil.
Evet. Limon. Bu kadar. Yani hiç diyet yapamıyorum diyenler bu tarifimi düzenli uygulasınlar. on gün, on beş gün tartıda en az beş kilo garanti veriyorum. Ama, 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 ama Alişan Bey, ama Alişan Bey kan değerleri referans aralıklarında olmalı.
Vallahi çok bugün çok iddialı laflar diyoruz Hatice'den. Bunların hepsini uygulayacağız Hatice, söyleyeyim.
Yani D vitamini yetmiş beş miligramın üstünde olmalı, B on ikisi yedi yüz elli üstünde olmalı, kansız bir kadın olmamalı, e, magnezyumu iki nokta sıfırın üstünde olmamalı, olmalı. Yani kan değerlerin düşükse istediğini yap, kilo veremezsin.
Tabii ki. Önce önce sağlıklı mı çalışıyor vücut, ona bakman lazım.
Kan değerleri çok önemli. Ben danışanlarıma ilk önce kanlarına bakarım. Kan değerleri eğer normal aralıklardaysa o kişi çok güzel kilo verir. Ama kansız bir kadınsa, D vitamini düşükse, B on iki düşükse Çok zor kilo verir. Folik asit de öyle. Sebze yemiyoruz artık.
Hatice, insülin direnci için ne söylüyorsun? Mesela insülin direnci şu anda e, bayağı insanda görülen aslında bir hastalık.
Çok fazla. Şeker hastalığından hastalığın bir önceki evresi sarı ışık diyoruz biz ona.
Önceki değil mi? Bir önceki.
Bir, bir sonraki evresi artık şeker hastalığı, kırmızı ışık. Ama insülin direnci olan bir kişi zaten şeker hastası olmuştur diyorum ben.
Allah korusun.
İnsülin direnci olan bir kişi şeker hastası gibi beslenmeli. Günde iki öğün beslenmeli.
O kadar fazla duyuyorum ki.
İki öğün her şey yenebilir. Bir de kadınlarda insülin direncinin yanında şu an kadın hastalıkları çok arttı. Artık doğal yolu çocuk çocuk, çocuk sahibi olabilen kişi sayısı çok az Alişan.
Maalesef.
Tüp bebek merkezleri tamamen dolu. Doğru mu?
Maalesef. Evet, doğru.
Artık normal doğal yoldan doğurganlık düştü.
O da yediklerimizle alakalı.
Çünkü kötü beslenme, yediklerimiz tabii ki de insülin direnci niçin oluşur? Diyor ki kanımda o kadar çok şeker var ki artık yeme. Sen günden güne yemeye devam ediyorsun. Nereye kadar? E göbeğin yağlanıyor, durmuyorsun. Kan değerlerin bozuluyor, durmuyorsun. Kalp, artık bir kalp krizi geçiriyorsun. Aa, ben bir yerde yanlış yaptım. E oralara gitmemek için sarı ışığı gördüğün an dur diyeceksin. Ben yanlış yapıyorum, önlem alacaksın. Yemek güzel ama sağlıklı olmak daha güzel.
Aynen öyle.
Zinde uyanmak daha güzel.
Aynen öyle tabii.